YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. <clears throat> Yeni yazdım bu şiirleri, bakayım nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum. İnsan kendinde, insan kalbinde ilim de nurdur. İnsan kalbinde ilim de nurdur. Allah'ı anmayan kalbi yüktür. Kalp temiz ise ruh da beraktır. Kendini bilmez, biler mi halık? İnsan kalbinde ilim de nurdur. <clears throat> Zikirsiz sözleri ne eyleyim? Yerinde değerlidir her şeyin. Ne eyler ibadetsiz gecenin? İnsan kalbinde ilim de nurdur. His edilir, hakikattır, bildim. <clears throat> Bilir marifetullah acizim. Bilir marifetullah acizim. Ben de yaratana hep yalvardım. İnsan kalbinde ilim de nurdur. <clears throat> Gökçeoğlu değerlidir şanın, değersizdir geçmişse zamanın. <clears throat> Kader izlenir, işlenir zaman. İnsan kalbinde ilim de nurdur. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.